Şu anda Tilmen Höyük'te tam böyle burada oturmuş işte şeye bakarken bir baktık karışık mesela inekler, tosunlar filan, şunlar bunlar, bir sürü hayvanlar geldi şu anda burada. Gördüğünüz gibi. Büyük bir ihtimalle burada bu suya geldiler çünkü su içmeler lazım galiba. Susamışlardır büyük bir ihtimalle çünkü havada sıcak. Önce burada yavrular vardı. Demek anneleri bu yanda olduğu için pardon, affedersiniz arkadaşlar. Bak şu anda geliyorlar. Gelsin. Hadi. Ay. Evet. Şu anda galiba burada su içecekler. Su mu içecekler? Hadi. O yana mı geçireceksin?
Yani normalde buradan gidiyorlar ama buradan da geçerler herhalde.
Geçmesinler ya, boğulurlar hayvanlar.
Onlar da uçtan geçiyor.
Öyle mi? İyi bayramlar olsun. Kolay gelsin.
Bak nasıl geçiyor.
Nasıl ya, boğulmuyor hayvanlar ya. Ana bak şurada şey oldu. Gidiyor vallahi, götürüyor. Evet, şu anda bunlar suya vurdular ama yani ben hiç hoşuma gitmedi yani bu şey. Bak.
Yalnız ayakları suya değince işemeye başladılar.
Aa, bak.
Soğuk olunca.
Şu anda sudan geçmeye çalışıyorlar ama yazık, boğulmayalar ya. Ben üzüldüm yemin ediyorum. Evet. Şu anda geçtiler. Geçiyorlar.
Keşke öbür taraftan götüreydin ya. Bu su niye bu kadar çok ya? Ben ilk defa görüyorum. Ben öyle mi?
Normalde bu kadar çok değil ama tabii tabii.
Değil mi?
Barajı açmışlar muhtemelen.
Aa.
Ondan dolayı çok.
Bak şurada bir tane yavru şey oluyor.
O bir şey olmaz, onlar hiçbir şey olmaz.
Öyle mi ya?
Tabii tabii.
O zaman ben üzülmeyi bırakayım bence. Vallahi yani.
Yani hava sıcak, vücutları serinler, şimdi daha iyi yayılmaya başlarlar.
Vallahi arkadaşlar gerçekten bu su bayağı çok yani burada.
Sürünün lideri bu. Bak bu gelemiyor.
Gördüğünüz gibi. Şu anda biraz sürükleniyorlar hayvanlar ama arkadaş söylediğine göre suyu seviyorlarmış. Hem de serinleyip daha da yem yemeler. Vallahi bir tanesi gidiyor ama neyse o da kurtardı.
O da onları çıkarttı.
O iki tane yavru vardı onlar.
Hangileri?
İki tane yavru vardı orada.
Onlar manda yavrusu.
Ha o başka.
Tabii.
Ben dedim ama ya dedim manda benziyor dedim. Sanki şey değil. Eyvah eyvah eyvah.
Ya bunlar bayağı çok saldırıyor gibi.
Yok kızım orada şey buluyorlar, ona göre çıkıyorlar.
Bir şey olmaz, onları çıkartır sudan.
Vallahi arkadaşlar şu anda çok şükür Allah'a bir tane şey olmadan hepsi çıktı ama daha birkaç tane daha var. 2-3 tane kaldı. Onlar da geçerse biraz rahat edeceğim ama. Aa, bir tanesi korktu geri döndü geliyor. Aa bir tane. Bence o sene sürünün lideri dediğim vallahi gidiyor.
O gibi geçer.
Ha neyse çıktı. Belki de ki böyle bir şey ilk defa çekiyorum. Denk geldi yani böyle sudan hayvanların geçmesini ilk defa çekiyorum yani. Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Beni izlediğiniz için de bu arada teşekkür ediyorum. Merhaba arkadaşlar. Burası İSLAHİYE Gaziantep. Bu güvercinler İbrahim kardeşimizin güvercinleri. Gerçekten bunlar posta güvercini. Ama gerçekten çok muhteşem duruyorlar şu anda. Hakikaten güzel duruyorlar yani.
Yani normal gördüğümüz veya bizim güvercinlere benziyor ama öyle değil yani. Bunlar posta güvercini yani. Çok güzeller. Şuraya bakar mısınız? Bak şöyle bir baştan bir başa kadar. Bak yerlerde de var. Bak şu biraz şu beyaz olan cins bir güvercin. Sakalı var sanki keçi gibi. Gerçekten çok farklı duruyor. Şu anda güvercinlerin hepsi üste çıktı bir kısmı. Bak şöyle gördüğünüz gibi. Benim için muhteşemler. Yani arkadaşlar bizi seyretmeye devam edin. Çünkü size ne bulursak çekip sizlere sunmaya çalışıyoruz yani. Bak gördüğünüz gibi. Bir de yerden bakalım. Bak. Bunlar posta güvercini değil mi?
Evet.
Bunlar mesela ne yapınca bir yere gidip geliyorlar, böyle bir şeyler söylemiştiniz ama.
Yarışlara gönderiyorlar.
Yarışlara gidiyordu. Bunlar yarışa gidiyorlarmış arkadaşlar. Ben şöyle son bir rötuş daha alalım.
İbo şey abi ne renk var ha. Çok müthiş bir renk var ya.
İyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
Ya size
Burada da bir renkli kuşlar var. Yani
şeyde de var. Şu bayramda da var.
ki burada aslında daha evvelki videolarımda çok çekmiştim arkadaşlar.
O şu bayram şu ufaklara kaç lira diyor İbrahim?
Yani çok
Ha, şu ufak suluğa 30 lira diyor.
güvercin vardı burada. Yani hatta şu anda şu gördüğünüz alanda tamamen orası güvercin dolardı. Ama şu anda tabii ki o zaman 200'den fazla belki güvercin vardı.
Vardı zaman.
Yani orası komple doludur. Hatta benim daha evvel size sunduğum videolarda var. Gördüğünüz gibi. Hoşça kalın arkadaşlar.
Efendim Hüseyin abi.
Arkadaşlar bu İbrahim abinin kuşları çok güzel. Bunlar biraz renkli. <clears throat> Demin biraz önce çeklerim farklıydı. Bu da farklı bir kümesten çıkarttılar. Bunu da sağ olsun benim için çıkarttı. Allah razı olsun. Yani gerçekten muhteşem kuşlar. Bunlar hepsi posta kuşları bir de ne diyorlardı acaba?
Postadır. Çoğunluğu postadır.
Ha İbrahim abi sen burada mısın?
Evet. Bunun çoğunluğu postadır. İçinde elvan olanımız da var. Mesela şu kuyruğu beyaz olan kuşlarımız göy gümüş kuyruklar. Şu sarı olan, evet, şu sarı olan sarı gümüş kuyruk.
Ha şunları anladım. Sarı olan sarı.
Evet, sarı gümüş kuyruk, göy gümüş kuyruk, bak kuyruklu beyazlar 3 tane var.
Arkadaşlar bak İbrahim abi anlatıyor şu anda.
Şöyle gök bir postamız. Şu gördüğünüz kuşum geçen sene Şırnak'tan 534 kilometre, evet 534 kilometreye gelen bir kuşum.
Şu anda önümüzdeki kuş arkadaşlar. Bak şu anda dikildi.
Şu karşıda sarı kozalı gördüğümüz göğ kuşumuz Sivas'tan İstanbul'a 930 kilometreyi bir günde uçup şampiyon olan kuş.
Hangisiydi abi o?
Şu kendini kaşıyan kuş.
Ben şu kendisini kaşıyan. Tamam, şu anda duvarın dibinde.
Bak şu gö sarı. Hayır bak kendi şu an kaşıyor. Göğ gümüşlüğünün arkasındaki. Ha şu beriye gelen. Şu sarı ayağında sarı kozalı.
Evet abi. Tamam.
O kuşum 930 kilometre. Yani Sivas'tan İstanbul'a giden kuşum günübirlik.
Vay be, ta oradan buraya.
Evet.
Yani peki onu satmış mıydınız öyle geldi abi yoksa?
Yok, onu yarışlarda yarıştırdıydım.
Ha, yarışta yarıştırdığınız için.
Evet. Şu gördüğümüz kuşumuz Ezber Bozan'ın kızıdır.
Şu.
Şu gök kuşumuz Ezber Bozan'ın kızıdır.
Evet, çok güzel ama.
Annesi 960 kilometre günübirlik 11 saat.
Bak şu arkadaşlar.
Evet şu.
Evet.
11,5 saatte günübirlik uçmuştur. Ezber Bozan'ın kızıdır. İzmir'den Volkan Şaybak'ın kuşunun yavrusudur. Volkan Şaybak İzmir'den. Yine bir kuşumuz daha var burada. Yine o da İzmir'den Sivas'a gidip ikinci olan bir kuşumuz. O da şu önümüzdeki yeşil takımlı kuşumuz.
Ha şu, evet.
2018'li.
Çok güzel.
Şu kuşumuz erkek bir kuştur.
Evet.
Birincisi şu sarı olanıdır.
Ha bu arkadaşlar.
Şu yeşil kozalı olan da ikincisidir.
Biri
Sivas'tan İstanbul'a.
sarı olan da bu arkadaşlar.
930 kilometre uçan kuşumuz.
Yeşil buydu. Sarı da şu.
Evet. Yeşil şu 2018'li, sarı da 2019'lu.
Tamam onu zaten şey yaptım. Kaçırmam abi onu, tamamdır.
Bir videoyu durdur, bir kuşumuzu daha tanıtalım.
Arkadaşlar.
Vücut sıvı kaybı yaşamış. Yani erime yapmış. Kaslarda erime olduğundan dolayı iç mantar vardır. İç mantardan dolayı kendisine şu an rondezal vereceğiz.
Bak şu ilacı verecekler.
Evet, rondezal dediğimiz ilacı verdiğimiz zaman bunun vücudundaki iç mantarı söküp atacak.
İnşallah.
Şu şekil bir uygulama yapacağız buna. Şöyle kaşığımızla ilacımızı alıyoruz. Ağız yoluyla. Hani bunu toz şeklinde ağız yoluyla veriyoruz.
Bak arkadaşlar şu şekilde.
Şöyle kendisine şu şekil vermiş oluyoruz.
Bak ilk defa böyle bir dur abi. İlk defa böyle bir güvercine rahatsızdı. Tedavisi için ilaç verildi. İnşallah bundan sonra da iyi olacaktır yani.
Bundan sonraki süreçte düzelecek. Batmaz dediğimiz bir kuşum. 12.360 kilometre uçmuş.
Bakın arkadaşlar gerçekten kuşlar muhteşem ya. Ben o kadar çekiyorum, <laughs> her geldiğim sefer çekiyorum ama yine de doyamıyorum yani. Bunların farklı bir şeyler yani. Ben video çekmeyi ve fotoğraf çekmeyi çok sevdiğim için Bak.
Gel abi şöyle bir arkadaşlar, batmaz dediğimiz bir kuşumuz var burada. Yani batmaz dememizin sebebi 2018-2019 2 yıl içerisinde toplam 12.360 kilometre uçmuş kuş. Yani 2 yılda 2018 ve 2019 sezonunda 12.360 kilometre 60 kilometre uçmuş bir kuşumuz.
Hangisi abi bu kuş? 12.360 kilometre
Hiçbir etapta batmadığı için adını Batmaz koymuşuz.
Tamam, seni de gösteriyorum şu anda.
Şam kuşumu bulayım. Sizinle paylaşayım o kuşumu.
Şu anda kuşu arıyoruz. Bulabilirsek paylaşacağız. Bulamazsak.
Yok, bulacağız. Bulacağız. Yumurtada falandır.
Evet, o da değil. Bak ha, yumurtaları gördünüz mü arkadaşlar?
Ha, buradadır.
Bak.
Evet arkadaşlar.
Heh.
Batmaz dediğimiz kuşumuz bu. Şöyle bir çakmaklı pal. 2016'lı.
Bak tarihi bile var arkadaşlar.
Doğum tarihi 2016. Kendisi batmaz dediğimiz 12 tane sertifikalı kuşun. 12 tane sertifikası var. Yani 2018 ve 2019 sezonunda bıraktığımız kuşumuz bütün etapları gelip Batmaz ismini kendisine vermişizdir.
Bak şu anda bu şu arkadaşlar yani. Bak şu anda uçtu. Batmaz ismi koyulmuş. Hatta bak şu anda tam karşımızda.
Evet, toplamda evet karşıda.
Hatta
Yanında kanadını titreyen kuşum.
gıtmozu çok beyaz. Bak ha, şu anda bu yanımıza geldi.
Evet, şu kuşumuz.
Tekrar oraya gitti.
Yumurtasına gidecek.
Bak. Yo ben çok iyi tanıdım şu anda. Çünkü gıtmozu onun çok beyaz abi.
Evet.
O yanındaki de öyle ama o şu anda onun şeyinden tanıdım yani.
Aynen. Farklı. Onun ırkı farklı.
Hı, farklı, çok çok güzel kuşlar arkadaşlar.
Farklı bir ırk.
Yani hakikaten muhteşem kuşlar var İbrahim abinin. Ağzına sağlık, bize de anlattı.
Şu şekil şu an yumurtasına geçmek için çırpınıyor.
Evet. Evet. Neyse biz onları fazla sıkmadan çıkalım abi.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin.
Şu şekilde yavrudan yavrusunun üstünde görmek istiyorsanız
Ha bak, bak şu anda da ya bak şu anda da yavrular var burada arkadaşlar. Biraz önce İbrahim kardeşimizin elinde mesela kuşları gördük ama şu anda bak yavrular 3 tane.
canlısı bir etapı altına iki tanedir abi. Bir etap altına atarsak annesi şu an yavrusunu bizimle paylaşmak istemiyor.
Bak bak nasıl vuruyor. Haklı olarak bak şu anda yavrular gördünüz işte. Hatta şöyle yapalım. Bak daha yakınlaştırdım.
Evet, şöyle yumurta fulluklarına bakmak istersen şu da şu an yumurtada.
Üstü de gösterelim. Bu yumurtayı gördük zaten şu anda. Bak şurada da var.
Evet, şöyle yumurta fullukları
Altta da var. Biz bunları daha fazla rahatsızlık vermeden çıkalım buradan. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın. Bak arkadaşlar, bu da İbrahim kardeşimizin bize gösterdiği yapay yumurtalar.
Bizim yapay.
Bunları ne işi kullanıyorsunuz abi?
Abi bunları mesela kuşun altından yumurtasını aldık. Başka bir kuşa.
İbrahim abi anlatıyor şu anda arkadaşlar.
Evet. Kuşun altından yumurtasını aldık. Başka bir kuşa bakıcı olarak baktırmak istiyor isek kuş yumurtaya küsmesin diyene bunu 5 gün altına yatırıyoruz.
Ha.
Tekrardan kaldırıyoruz.
Arkadaşlar bak görüyor musunuz? <laughs>
Yani yumurtaya küsmesin diye.
Evet, yumurtaya küsmesin diye hayvan.
Plastiktir bunlar arkadaşlar.
Hepsi plastikmiş bak.
Evet. Şu şekil yapay yumurtamız.
İbrahim abi anlattı bunları. Burada da ilaçları falan var zaten gördüğünüz gibi.
Şu şekil.
Biraz önce hatta kullandık bir ilacı.
Evet, takılarımız, ilaçlarımız,
Bak. Bak. Ha, bak takılar var burada. Abi şu boyuna takılan şeyler, takılar var abi.
şu damlalarımız, şu bitason güvercindeki kanat bitleri ve kene içindir. Damla yoluyla ensesine damlattığımız zaman hayvanda bit ve kene olayını çözüyor.
Evet arkadaşlar bak.
Şu gördüğümüz ise ekstra mix'tir. Bu gözüne ve ağzına damlattığımız zaman vücudunda kırgınlık olan, ağrısı olan hayvana çok fayda etki sağlayan bir ilaçtır.
Bunlar da ayaklarına takılan.
Bunlar da şöyle klipslerimiz var. Yarışta hayvanımızın ayağına taktığımız zaman saatin okuması için.
He.
Şu gördüğümüzde kendi plakalarımızdır. Şu şekil TGRF plakasıdır. Hayvanın kaç doğumlu olduğu.
Görüyor musun arkadaşlar? Yani gerçekten bir sürü şeyler var ya.
Bak mesela şurada 2020'li diyor.
Ben bunları hiç bilmiyordum. İlk defa öğreniyorum.
Şurada 2018 diyor mesela. Örneğin şunda 2014 diyor. Bunlar TGRF plakaları her 5 yılda bir renk değiştirir. Örneğin diyelim ki ne 2018 yeşil ise 2018 yeşil ise aynı şekilde bunun 2023'ü de yeşildir. Şu an bir bakayım. 2023'ünü de göstereyim arkadaşlara. Evet varmış. Arkadaşlar TGRF 5 yılda bir renk değiştirir.
Al bak. Bu burada bak şöyle.
Şu an görürseniz bu 2023 yazıyor orada.
Evet evet.
2023.
Aynen öyle.
Bunda da bu da yeşildir.
Gözüküyor.
Bunda da 2018 yazıyor.
2018 yazıyor evet.
Yani her 5 yılda bir aynı rengi alır.
Evet. Evet.
Örneğin diyelim ki ne 2019 sarıdır. 2024'te sarı olacaktır.
Peki arkadaşlar.
Yani her 5 yılda bir renk.
İşte durum bundan ibaret. Hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin. Arkadaşlar şu anda Hayır, önce şöyle söyleyeyim. Burası Gaziantep İslahiye. Şu anda burada tanıdığımız bir abimiz, kardeşimiz çiftliği var burada. Oraya yürüyorum şu anda. Bu arada tarlalar derilmiş. Buralar şöyle söyleyeyim, tekrar yeniden terk edilmiş. Bilmiyorum, şurada önümüzde bir şeyler var ama nedir bilmiyorum. Saman mı buğday mı onu bilmiyorum tam manasıyla. Şimdi yanına yaklaştığım zaman orayı göreceğim. Çiftliğe doğru yürümeye devam ediyorum. Ha, bu arkadaşlar bu arpaymış ya. Ben şimdi fark ettim. Şöyle hatta şöyle yakından gösterelim. Arpayı. Ben de çoktan beridir ilk defa görüyorum yani. Bir de şu karşıda bir şey var, ona bakacağım şimdi. Arkadaşlar bu da buğday. Hatta şöyle biraz yakınlaştıralım. Bu tarafı arpa. Daha doğrusu şöyle şu anki duruşuma göre sağım buğday, solum arpa olarak büyük bir ihtimalle bu kardeşlerimiz bunları satıyorlar herhalde. Bilmiyorum. Bunun için ticaretini yapabilirler veyahut da kendilerine ayırabilirler. Onu bilmiyorum. Fazla bir bilgim yok. Traktörleri burada. Gördüğünüz gibi. Şöyle şimdi içeri doğru gideceğim. Burada da <coughs> şeyler var. Bu nelere yaradığını bilmiyorum tabii ki. Bu şeylerin. Burada bir tane köpek dostumuz var. Yani o eskiden bana havlıyordu ama şimdi bilmiyorum havlar mı havlamaz mı. Artık tanıdı beni. Herhalde inşallah havlamaz. Bu bilmiyorum, eski herhalde galiba traktör. Bir de burada mesela yavru köpek var. Gördüğünüz gibi. Bak. Şöyle arkadaşlar.
Bunu da büyük bir şeyle buraya ister istemez yetiştiriyorlar yani. Bir de buradan mesela şöyle bir su geçiyor ama nereden geliyor veya nasıl geçtiğini bilmiyorum. Bak şöyle. Bak şunu, gelme. Gelme. Hayır, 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 hayır. Çok güzel bir köpek bu. Arkadaşlar, burası Halil kardeşim, Kadir bir de Yusuf kardeşimizin çiftlikleri burası. Bugün 4 Temmuz 2023. Şurada bak bir tane yeni daha bebek yavru bir tane dana var. Yani daha doğrusu eski buzağı diyelim. Burada da inekler var şöyle gördüğünüz gibi. Bak şurada bir tane dana var, yatmış oraya. Daha yeni uyandı. Yani sıkışmamıştır inşallah oraya. Bilmiyorum artık. Şimdi şeyler geldiği zaman söyleyelim. Bu acaba bak gördüğünüz gibi ne kadar güzeller ya. Bak şöyle. Evet, o orada şöyle yatıyor. Sağlam güzel. Buradan da koku geliyor, onu size söyleyeyim. Yani burada da yine inekler var. Bilmiyorum, bugün herhalde şeye salınmamış galiba inekler. Vallahi kimse yok şu anda. Çekiyorum inşallah. Halil abim gelip bize kızmaz. Şansımız artık. Kızarsa sileriz. Ne yapalım videomuzu? Bu da büyükbaş hayvan yine tosun. Gördüğünüz gibi. Burada da inekler var yine. Bak burası hem şeyin başlangıcı hem giriş hem çıkış yani burası. Yani oradan da çıkabiliyorsun. Bak burada da mesela inekler var.
Karşı çıkış var. Bir de arkadaşlar mesela böyle bir yerde kuşlar da sebepleniyor. Çünkü buğdaylar muğdaylar oluyor mesela. Buralar hepsi tarlaydı. Ben şey yaptığım zaman, 2 ay önce geldiğim zaman. Ama şu anda her derilmiş. Hatta yerine yanılmıyorsam büyük bir ihtimalle mısır ekilmiş. Çünkü geçen sene burada bu tarlada bostan vardı. Şu anda mısır ekili. Bak burada da büyük tosunlar var mesela. Maşallah, subhanallah. Şöyle gördüğünüz gibi çiftliğin şu anda görünen yer giriş yeri. Şöyle dönelim. Yavaş bir şekilde dön arkadaşım. Şurası da çiftliğin çıkış. Yani aslında çıkış yok buradan da şey olarak yani. Burada bir tane daha köpek dostumuz var. Bu çok bana havlamıştı, saldırmıştı. Bilmiyorum şeyi ne kadar şey ama şu anda sıcaktan o bana bakamıyor. Ben de ona bakamıyorum yani. Çok ben korktuğum için fazla şey yapamıyorum ama yine de bu kadar yakınına gelmişim yani. Şu anda bayağı yakındayız. Hatta bak şöyle yapalım. Biraz daha yakınlaştık. Bayağı da bir korkulacak bir tipi var yani. Bak şu anda baktı ama ben bakmıyorum. Sadece videoya bakıyorum ben. Yine uzaklaştırdık. Vallahi arkadaşlar böyle işte yani. Burada da yine çiftliğin içerisinde saman mıdır bilmiyorum nedir onu bilemiyorum. Arkadaşlar burada yığmışlar. Bura gördüğünüz gibi yemeyenler var. Arkadaşlar burada çok rüzgar var. Korkunç şekilde. Mesela burada mesela diyelim ki bu hani depremden şey olan evleri yıkıyorlar ya. Yani korkunç şekilde böyle bir toz çıkıyor. Yani ya maskeyle dolaşacaksın. Başka türlü olmaz. Burada buzağılar var. 4 tane. Bir tane de şu anda en küçüğü bu. Ayakta var şu anda. Yani buzağılar var. Yavrular.
Yavruyu görüyorsun, ne kadar güzel bak. Gel canım gel. Gitme o yana, gel gel gel. Gel gel.